Evet.
Herkese mutlu akşamlar değerli futbol severler. Bendeniz Mehmet Mert, ailenizin spikeri Can Kızıl bizlerle. Ben Can Kızıl'layım. Buradayız, gene karşınızdayız. Bu sefer doğru yirmi altıncı hafta mücadelesi kanka.
Aynen.
Ee, aynen.
<laughs>
Alanyaspor e, güzel Karadeniz ekibi Akdeniz ekibine karşı oynuyor. Alanya konuk oluyor. Lider Trabzonspor. Güzel de bir hava e, Alanya için, hani daha böyle sıcak bir yerde oynamak güzel yani. Trabzonspor'da biraz rahat oynayacaktır. Alanyaspor'un zaten alışık olduğu bir iklim. Güzel bir maç diliyoruz iki takım adına da. Kadrolar ilk on birler ekranlarda olacak. E, maç önü programımıza hoş geldiniz. Sözü öncelikle Can Kızıl'a bırakmak istiyorum. Neler düşünüyorsun? Hoş geldin.
Hoş bulduk Mert. Abonelerimiz de takipçilerimiz de hoş geldiler şimdiden. Yani önemli bir maç Trabzonspor adına, Alanyaspor adına da keza öyle. Alanyaspor'un da bazı hedefleri var. Yani ilk üçü kovalayan takımlardan biri Alanyaspor'da. Ve bence de başarılı bir sezon geçiriyorlar. Son birkaç haftada birazcık Alanyaspor'da bir tekleme durumu oldu. Yani galibiyet alamama durumu. Hani üç maç, yani son beş maça baktığımızda yine mağlubiyeti yok Alanyaspor'un ama şeyi var. Yani bera- beraberlikler fazla.
Bu arada
Evet.
parantez içinde giriyorum. Adana Demirspor üçledi. Şu an doksan artı dört son dakika oynanıyor. Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı deplasmanda Adana Demirspor üç sıfır kazanıyor. Maçın hakemi de düdüğünü çaldı. Adana Demirspor üç sıfır kazandı. Yani müthiş.
Ya geçen hafta Beşiktaş maçındaki zaten futbolları müthişti. Özellikle altmışıncı dakikadan sonra.
Evet, bir bir tamamlanmış karşılaşma.
Antep de bu arada ligin ev sahibi olarak lideriydi iç saha maçlarında. Antep'e gidip üç atmak deplasmanda büyük bir başarı gerçekten. Adana Demirspor'u kutluyorum. Bu maça gelecek olursak Alanyaspor'un son iki maçı Kasımpaşa ve Galatasaray maçları berabere bir sonuçlandı.
Evet.
Onun öncesinde de üç maçlık bir galibiyet serisi vardı. Notlarıma da baktım şimdi.
Hı hı.
Yani Alanyaspor Trabzonspor adına kolay bir maç olmayacak. O bir gerçek. Trabzonspor gerçekten havaya girmiş bir ekip. Yani dört maçtır kazanıyor. Yoluna çok iyi devam ediyor ama yine de zor olacaktır. Beraberlik öncelikli bence bu maçta. Yani Trabzonspor evet
Öyle mi diyorsun? Ya ben açıkçası Konyaspor hani kendi evinde oynadı değil mi onu, o maçı?
dört dört bitti evet.
Ee, yok.
Trabzonspor Konyaspor maçını mı diyorsun?
Aynen, bravo. Onu o maçtan bahsediyorum.
Trabzonspor şeyde oynandı o. Şenol Güneş stadyumunda oynandı. Trabzon'da oynandı.
Ha, Trabzon'da oynandı.
Akyazı'da oynandı.
Anladım. Yani tamam, evet ev sahibi olma avantajı var ama sonuçta ligin ikinci takımı, hani en yakın takımı ya. Yani Konya için çok önemli maçtı ve en güçlü Anadolu takımı olarak görüyorum şu anda. İkinciliği kovalıyor sonuçta.
E tabii tabii.
Alanyaspor hani altıncı sırada, Fenerbahçe, Beşiktaş bu hafta önüne geçmeyi başardı. İşte Fenerbahçe belki biraz zorlasa önüne geçebilir. Bir anda yedide sekizde de bulabilir kendini. Hani evet tamam, efektif bir takım. Kadrosu güçlü. Emre Akbaba olsun. E, ileri uçta Wilson Eduardo var. Yeni yeni kazandı. Kandeyaş, Efecan. Hani güzel isimleri var. Ama ben Konyaspor kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Hani o yüzden Konyaspor'u yenen Trabzonspor Alanyaspor'da yenemez mi? Puan kaçırır mı? Puan kaybeder mi?
Yani şöyle bir şey var. Trabzonspor'un bu ligde yenemeyeceği hiçbir takım yok.
Evet.
Her takımı yenebilir Trabzonspor. Ama benim sadece naçizane fikrim bu. Yani tahmin sonuçta bu. Trabzonspor normal şartlarda Al- Alanyaspor'u yener.
Hı hı.
Ama Alanyaspor'a da baktığın zaman kolay yenilen bir ekip değil. Ve kendi sahasında oynuyor. Trabzonspor da serisi var sonuçta. dört maçlık üst üste serisi var. dokuz maçta yenilmiyorlar. Yenileceğini yine düşünmüyorum Trabzon'un ama seriler bazen sekteye uğrayabiliyor.
Hı hı.
Ben bu maçta olabileceğini düşünüyorum. Trabzonspor kazanırsa da tabii ki. Hiç şaşırmam. Maçta tabii ki kazanan olacaksa da bu Trabzonspor olur.
Ama sürpriz Alanyaspor mu alır diyorsun?
Alanyaspor almaz. Berabere biter diyorum ben.
Ha, tamam. O zaman hemfikiriz yani açıkçası beraberlikte çıkıyor. Ben maksimum olabilecek sonuç beraberlik diyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Minimumda da Trabzonspor kazanır diyorum. Alanyaspor'a galibiyet vermiyorum zaten de.
Tabii ben de öyle düşünüyorum.
Abi yani ligin gidişatı gerçekten çok enteresan. Puan tablosu beni çok şaşırtıyor. Yani şu anda altmışa kırk Alanyaspor. Zaten arasında yirmi puan var. Yanlış mı görüyorum? Evet doğru.
Tabii tabii.
altmışa kırk. Yani rak- şu an çıkacağı rakibiyle bile arasında yirmi puan var. Bu da üstünde büyük bir e, şey veriyor yani. Rahatlık sağlıyor herhalde.
Ya Trabzonspor şu an rahattır. Mantıken öyle olması lazım.
Trabzonspor bir önceki maçı kimleydi?
Konyaspor son maçı.
Yenmedi mi Konya'yı?
Konya'yı da yendi evet. Zaten şampiyon oldu Trabzonspor ya. Buradan sonra çok da önemi yok yani. Trabzonspor burada bir puan almış, üç puan almış.
iki bir. iki bir. Son iki maçını kazanmış değil mi?
Trabzonspor son dört maçını kazandı diye biliyorum.
Ee, son, bir dakika onu anlamaya çalışıyorum da son üç, son dört Galatasaray derbiyi de kazanmış. Son dört maçını kazanmış.
Son üç maçını ligde kazandı, bir de kupada kazandı. En son Giresunspor'la berabere kalmıştı.
Ha evet son üç maçı ligde kazanmış. Evet bir de kupada kazanmış. Dediğin gibi e, iki de beraberliği var.
Evet.
Son beş maç olarak baktığımızda. Aynen tamam.
Ya Trabzonspor eğer puan kaybedecekse Mehmet Mert bu önümüzdeki maçlarda bu maçlardan biri Alanyaspor maçı olabilir.
Hı hı.
Hani öyle fikstüre baktığımız zaman zor bir maç mesela. Trabzonspor'un zorlanabileceği maçlardan biri. Tabii ki Trabzonspor kazanırsa da nasıl kazandı diye şaşırmayacağımız bir maç. Her maçta olduğu gibi. Trabzonspor'un tabii kadroya da bakmak lazım.
Evet.
Hamşik'in olmaması biraz sıkıntı.
Sen bahset istersen.
Nasıl?
Sen bahset istersen kadrodan.
Evet ya Hamşik'in olmaması sıkıntı. Birkaç haftadır Hamşik'ten verim alamıyor, kullanamıyor Trabzonspor. Ama buna rağmen oynuyor. Bundan dolayı da zaten Trabzonspor neden lider? Bu da ortaya çıkıyor. Hamşik gibi bir oyuncun yok. Bir dönem Bakasetas yoktu. İkisi birlikte yoklardı. Trabzonspor yine kazanıyordu. Eksiği de olsa kazanıyor.
Trabzonspor. Tam kadroda olsa kazanıyor. Defansta mesela Ahmetcan oynuyor. Yani Ahmetcan da iyi bir performans sergiliyor Trabzonspor'da.
Alex hoş geldin, Junior Alex.
Yani Konyaspor maçı şampiyonlar demiş Alex Junior. Anlayamadım tam, eğer <laughs> daha açık bir şekilde yazarsa biz de yorumlarız. Ya ileri hatta bakıyorsun Mert, diyorsun ki bu takıma karşı nasıl karşı dursun değil mi Alanyaspor ya da başka bir takım. Şu ileri hatta baktığın zaman müthiş bir ileri uç.
Hı hı.
Senin de arka plan güzel ol <laughs> güzel oldu bu arada.
Bu daha mı iyi böyle yapayım.
<laughs> Yani fazla da söylenecek bir şey yok Mert. Trabzonspor kazanmaya daha yakın takım ama ben sanki berabere bitecek gibi düşünüyorum.
Yani çok zorlu bir maç. Ben ligde açıkçası puan durumunda çok şaşkınım. Gözüm puan durumundan ayıramıyorum bir türlü de.
<laughs> Sen kabullenmek istemiyorsun ama.
Ya Fenerbahçe Anadolu takımı gibi son beş maçın ikisini kazanmış, birini kaybetmiş, iki beraberliği var.
Ya ben Fenerbahçe'yi...
Galatasaray'a bakıyorum, son beş maçın ikisi beraberlik, üçü mağlubiyet.
Ya bu arada ben bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş'ın hala Fenerbahçe'nin önüne geçememesi. Şu an maç fazlasıyla önünde ama Fenerbahçe kazanırsa yine Beşiktaş'ın önünde.
Evet.
Ben buna da çok şaşırıyorum.
Bravo. Güzel tespit.
Fenerbahçe
Bence üçü arasında en iyisi Beşiktaş.
en iyisi Beşiktaş, evet. En kötüsü Galatasaray, tamam.
Fenerbahçe sanki şansa bala yürüyor orayı yani.
Fenerbahçe nasıl bu kadar puan topladı bilemiyorum. Yani çok büyük bir puan yok ortada ama hiçbir şey oynanmıyor.
Evet, aynen.
Yani taraftar hiç memnun değil. En azından Beşiktaş taraftarında tribünlerde protestolar olmuyor. Hani Sergen Yalçın döneminde biraz oldu bir şeyler.
Evet.
Sonra kapandı.
Evet.
Önder Hoca geldikten sonra yönetime karşı çok fazla bir söz söylenmiyor.
Eleştiri.
Takıma karşı çok fazla bir şey söylenmiyor. Takım çünkü Altay maçında dahi ben hatta şaşırdım ya, dedim ne alakası var. Takımı devre arasında çağırdılar, alkışladı taraftar, moral verdi. Yani normalde morali takımın taraftarı gidip vermesi lazım şu sezonda.
Aynen.
Hani taraftar hala desteğini sunuyor. Hani Beşiktaş'ın oyunundan bir nebze memnun taraftar.
Fenerbahçe kazansa kırk üç yapar. E bugün Trabzon kazansa altmış üç yapar.
Aynen.
yirmi puan gene kapanmaz.
Abi kapanmayacak, kapanmayacak.
O, yani mesela
<laughs> Bitti o iş, bitti.
yani burada tek rakip var. O da Konyaspor herhalde.
Rakip rakip yok. Rakip de yok. Bence bitti bu iş.
Ya Banko mu şampiyon Trabzonspor?
Trabzonspor buradan sonra şampiyon olamıyorsa Abdullah Avcı da teknik direktörlüğü bıraksın bence.
Ya sadece Abdullah Avcı değil. Bence Trabzonsporlar komple Trabzonspor'u bıraksın.
Trabzonspor. Aynen. Emekli olsunlar yani futbolcular.
Aynen.
Cornelius falan bıraksın yani.
Evet.
Böyle bir takımı buraya kadar getirip yapamıyorlarsa şampiyon.
<laughs> Aynen, arada yirmi puan fark var. En yakın rakibi Konya, on bir puan fark var.
Ya bu şey değil.
Bu hafta Konya maçını oynadı mı?
Trabzon Konyaspor dört dört berabere kaldı. Bir maçı da eksik. Yeni Malatya'ydı sanırım. Bir maçı eksik. Ba- ha, Başakşehir'leydi, evet evet.
Başakşehir'le eksik. Başakşehir'le. Salı günü vereceğiz o maçı, hatta bu kanalda vereceğiz.
Evet.
Ee, Başakşehir Konya maçı.
Doğru.
Ya tra-
Ee, dediğin gibi zorlu maç. O, orada da beraberlik çıkabilir.
ya tabii ki.
elli yapsa kırk dörtte Başakşehir yapar. Puan farkını ona indirir. Güzel öyle ama
on bir on bir puan fark var şu an Konyaspor'la Trabzonspor arasında.
ya bence tek rakibi var. Ben hala Konya'yı rakip olarak görüyorum. Konyaspor, Trabzonspor'un tek rakibi. Adana Demirspor da sanki yanlış sezinlemiyorsam çok iyi bir istatistik sergiliyor çünkü e, son be
İkinciliğe aday bir takım.
Evet, aynen öyle. İkinciliğe adaysa üçüncülüğe de şey liderliğe de Adana aday olabilir.
Liderliğe.
Evet evet. Yani son dakika bir kafa kafaya götürme şansı çıkabilir.
Abi.
Ya puanı en yakınlara hesaplıyorum, anlatabildim mi? E şimdi burada Başakşehir'in iki puan düşünmeyeceğim ama en yakın puan baktığında e, Konyaspor on bir puan, e, on altı puan Adana Demirspor.
Abi liderliğe Adana,
Trabzonspor arka arkaya bir aksilik kaybetse.
Trabzonspor maçı eksik.
Hı?
Trabzonspor'un maçı eksik ama ya. Konyaspor da kazansa şu an Adana Demir yirmi altıncı maçını oynadı ya.
Evet.
Konyaspor kazansa elli iki, Adana Demir kırk dört. Aralarında sadece Konya ile bile sekiz puan fark olacak mesela. Öyle düşünmek lazım.
Hmm.
Adana Demirspor'un şansı varsa abi bak Adana Demirspor'un şansı varsa Fenerbahçe'nin de şansı var demektir.
Tamam, o zaman bir tek Konya mı kaldı?
Fenerbahçe kazanırsa kırk üç.
Ama oradaki bir puan bile çok önemli yani kırk dört olduğu için diyorum yani şu anki hesaplarla.
Ya ya Mert sana bir şey söyleyeyim mi? Konyaspor'a verirse şampiyonluğu dediğim gibi şeyi bıraksın. Adana Demirspor'a veriyorsa şampiyonluğu Abdullah Avcı futbol falan izlemesin bir daha. O derece söylüyorum.
<laughs>
Bunlar olmayacak şeyler bence.
Abi bence lig çok enteresan ve çok çekişmeli şu anda ya.
Olursa da gerçekten çok utanırım yani bu lafları çok bu kadar büyük konuştuğum için ama beni Trabzonspor utandırmayacak diye düşünüyorum.
Yani tamam o zaman şuradan şu çıkıyor. Adana'nınki sürpriz ama Konyaspor ancak Trabzonsporluğu liderden alabilir. Başkası da orada alamaz gibi duruyor.
Aynen, aynen. Kesinlikle öyle. Bence alamaz. Artık Trabzonspor da bu hataya bir kere düştü Mert biliyorsun. İki sezon önce.
Trabzonspor'un önündeki maçlarına bakalım mı birlikte?
Tabii. Ya iki sezon önce Trabzonspor bu hataya düşmedi mi Mert?
Bak şimdi Göztepe maçı var. Göztepe küme düşme hattında. Ee, bir dakika biraz geri, ileri gitmiş olabilirim.
Evet biraz fazla gittin.
Bugünkü maçtan bakalım. Alanya puan arayacaktır. Beraberlik çıkabilir diyoruz. Kayserispor şansını deniyor. Kayserispor'dan da ee, bakalım Kayseri nerede ne yapacak? Yok, Kayseri'ye maçını alır Trabzon.
Kayseri de iyi. İyi gidiyor Kayseri ama Trabzon içeride Kayseri'yi yener.
Trabzon içeride alır aynen. Trabzon Antalya. Antalya küme düşme hattına yakın geziniyor. Ee, çünkü çok yakın puanlar orada.
Abi sen nereye gittin ya? Mert.
Orada bir beraberlik çıkabilir.
Nerelere gittin sen?
İki puan kaybedebilir.
Abi o Türkiye Kupası maçı. Sen yanlış gidiyorsun.
Öyle mi? Bir dakika.
Aynen.
Bir dakika.
Türkiye Fenerbahçe Trabzon maçı var. Kayseri'den sonra aynen.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Hemen ardından Fenerbahçe Trabzon. Fenerbahçe Trabzon'a kaybetmez artık demek bilir.
İçeride kaybetmeyebilir Fenerbahçe.
Heh, aynen öyle. E şimdi bu, burada ne çıkarttım puan? Bugün berabere olursa, Kayseri berabere olursa E, iki puan kazandı.
Kayseri yener ya. Tamam hadi iki olsun.
Fenerbahçe'de puansız geçersen iki puan da kaldı. altmış ikide.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Mert?
Trabzon, Göztepe, Göztepe, Rize bunlar küme düşme hattındaki takımlar. En tehlikeli takımlar. Sürpriz maç galibiyeti ikisinden birinden gelebilir. Bir de beraberlik çıksa ardından Beşiktaş derbisi var. Beşiktaş da derbiyi kazansa burada tabii olasılıklardan bahsediyoruz.
Mert ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hani
Bu konuştuğumuz haftaların tam tersine baktım ben ilk yarıda. Ne olmuş diye.
evet.
Alanyaspor beraberliği sonrası Trabzonspor'un bakıyorum üç, altı, sekiz maç üst üste galibiyeti var. İlk yarıda bu rakiplerin hepsini yenmiş Alanyaspor hariç.
İşte
sekizde sekiz.
Alanyaspor da o zaman kazanabilir diyorsun yani.
Ya Alanyaspor ben kazanabilir demiyorum. En kötü beraber en iyi ihtimalle berabere kalır diyorum.
Tamam yani Alanya'da puan kaybeder o zaman deplasmanda.
Tamam Alanya ile kaybetsin.
Tamam hemfikiriz.
Ha.
E şimdi buraya baktığımda kalan e, kaç hafta kalıyor? Trabzon Karagümrük maçı, Gaziantep maçı buralarda üçer puan alır.
Ben sana
Bak altı. iki de orada vardı sekiz puan. Adana Demirspor maçını kaybeder diyorum ben direkt.
ben de sana
altı puanla kaldı. Antalya maçına geldik. Beraberlik çıkabilir. E, yedi puan. Hatay maçını yener. on puan. Altay maçını Banko yener. on üç puan. E, Başakşehir maçını hadi kaybetti diyelim bir olasılık son hafta ya.
tamam. Tamam.
on üç puan daha. Koyalım şimdi on üç puanı e, takıma.
Trabzonspor'a yetmiş üç mü ediyor?
yetmiş üç yaptı Trabzonspor. yetmiş üç. yetmiş üçü burada kimler yakalayabilir konuşmamız lazım.
on üç on üç maçta sen Trabzonspor'a on üç puan kazandırdın ya Mert.
Evet.
<laughs> Bu takım on üç maçta on üç puan değil, en kötü yirmi puan, yirmi beş puan alır.
Sen seksen puanı geçer diyorsun. Bu bir rekor değil mi o zaman?
Abi rek-
En, en seksen puana kim ulaşmıştı zaten ki?
ya şöyle birincisi ligin bu sefer maç sayısı fazla. yirmi takımla oynanıyor. Eskiden on sekiz takımla oynanıyordu. otuz dört haftaydı.
Tamam.
Şu an zaten otuz sekiz hafta sürecek bir lig var. dört tane şey fazla, on iki puan fazla zaten.
Hı.
sekseni geçebilir Trabzonspor. Geçmemesi için de bir ortam yok. otuz dokuz puan var ortada şu an Trabzonspor'un alabileceği. Trabzonspor yirmi puan çok rahat alabilir. Beşiktaş Lucescu ile almıştı seksen puan. seksen küsür puan otuz dört haftalık dönemde. Hani bir rekor olmaz bu. Trabzonspor'un kazanacağı seksen puan. Ben Trabzonspor'un ama yirmi puandan aşağı alacağını düşünmüyorum ya. on üç maçta.
Tamam on üç üstünden hesaplayalım. Hani ola, olası, olası olabilecek puan kayıplarını saydık ya.
on üç üstüne hesaplayalım yetmiş üç. Tamam.
Bu durumda kimler yakalar on üç yapar?
Konyaspor yet- Konyaspor'un yetmiş üç olması için yirmi dört puan alması lazım.
on üç geç.
on üç maçta.
Zor, bu bile zor geldi.
Yani Konyaspor'un fikstürüne bakalım.
Konyaspor Başakşehir deplasmanında önümüzdeki hafta.
Berabere.
Alanyaspor deplasmanında.
Berabere. Galatasaray'ı kaybeder.
Galatasaray'la içeride. Galatasaray'ı yener mi Konya?
Ya Galatasaray yener.
E tamam, bitti zaten <laughs> Konya'nın yirmi dört.
Galatasaray küme düşme hattında puan kaybetmemesi lazım.
Tamam zaten üç maçta bitti Konya'nın hayali.
Kayseri ile belki Kayserispor'u kazanır.
Fenerbahçe ile içeride.
Kaybeder. Göztepe karşısında kaybedebilir. Bunlar hep küme düşme hattında.
Rize deplasman.
Rizespor.
Yani bak Konya'ya gelince de diyorsun ki ya ben o yüzden diyorum yani Mert, Trabzonspor puan kaybeder eyvallah ama Trabzonspor senin
Yani Trabzonspor on üç puan alsa bile Konya'da maksimum on puan alır o zaman diyor.
evet. Evet yani aynen öyle, katılıyorum sana.
Abi bayağı banko şampiyon olmuş ya.
Abi banko, bankoların bankosu. Şu an iddia oynasan
Ba- evi barkı sat Trabzonspor şampiyondu.
evi barkı satarsın. Anca evi barkı alırsın o kazandığın parayla. Çünkü bir sıfır beştir oranı. bir sıfır bir falandır yani.
<laughs> Aynen. Hakikaten aynen. Evin camını alırsın ekstradan.
Boşuna oynamış olursun yani. Boşuna helal parayı haram para yaparsın yani durduk yere.
<laughs> Aynen. <laughs> Adana Demirspor'u hiç hesaplayamıyoruz o zaman. Yakalayamaz. Peki burada üç büyükler olarak baksak onlar da hadi kendini ikinci, üçüncü sıraya sokar.
Tabii.
Yani üç büyükten kastım da Galatasaray'ın oradan dönüşü çok zor yani.
Aynen.
Kendini Beşiktaş'la Fenerbahçe'den de soyutladı.
Ya ben Galatasaray'ın toparlarsa eğer ligi sekizinci dokuzuncu bitirebileceğini düşünüyorum. Ama toparlamazsa tabii ayrı bir senaryo var.
Evet. Burada olay Fenerbahçe ve Beşiktaş'a kalıyor. Fenerbahçe Beşiktaş ikinciliğe yerleşme savaşı verecek.
Ya ikincilik bana hala biraz zor geliyor bu oyunlarla. Oyunlar çok iyi değil açıkçası.
Evet. Ya arada da Konya ile arada da puan çok zaten.
Ben
Fenerbahçe'nin on dokuz, Beşiktaş'ın da on sekiz. Yanlış hesaplamıyorsam.
ya ben açıkçası yani iyimser bir bakış açısıyla baktığım zaman bile üç ve dördüncü sırayı görüyorum Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın. Hangisi geçer bilemiyorum.
Bir dakika, on dokuz değil, yanlış hesapladım. kırk dokuz, kırk dokuz puan. Beşiktaş'ın da sekiz puan.
Evet. Yani
Kapatır onlar. üç maç peş peşe alsalar.
ama şöyle bir şey var. Oyunlar anlamında ümit vermediği için bu takımlar Beşiktaş ve Fenerbahçe iyimser olarak üçüncü.
Evet.
dördüncü sıraya yerleşebilirler. Ama objektif olarak düşünüyorum, mantıksal olarak düşünüyorum. Ben beş altı maksimum diyorum ya. beş altıncı sırada bitirir bence Beşiktaş Fenerbahçe. Çünkü
Enes teşekkürler, hoş geldin abone için.
çünkü Başakşehir var, Adana Demirspor var, Alanyaspor var. Bu üç takımı geçme şansları çok şey değil, yüksek değil bence ya. İyi oynayan takımlar bunlar.
Abi puan tablosu moralimi bozdu ya.
Ya ne yazık ki beklentiler olmuyor Mert. Çok acayip bir makas var. Çok fazla rakip var. Ya bak Mert, Adana Demirspor kırk dört puan. Bakıyorum.
Ee, şey Kayserispor otuz sekiz puan. altı puanlık şeyde bir baremde kaç takım var orada?
Evet.
on takım var neredeyse.
Evet ya.
dokuz, yedi takım var pardon. yedi takım var orada. yedi takım altı puanın içerisinde gidip geliyor. Burada her şey olabilir. Beşiktaş'ın önümüzdeki hafta kazanacağını kim garanti edebilir? Sivasspor deplasmanı. yüzde seksen yenilir yani.
Evet. Kaç hafta kaldı şu an? yirmi altıncı haftadayız.
Şu an on üç.
otuz sekiz, on iki hafta.
on iki on üç hafta, evet, eksik olan takımlar da var. Aynen on iki hafta var.
Aynen. on iki on üç. Bayağı da az kalmış ya. on iki hafta.
Ya şey olmasın ama hani bu birazcık belki Trabzonsporlara yanlış gelebilir de ben artık diyorum bu sezon bitsin ya. Verin Trabzonspor'un kupasını.
Yani yeniden başlayalım.
Yani şu sıralamayı da okey deyin, bitsin yani.
Şunu da sıfırlayın. Aynen. Baştan başlayalım yani.
Ya ama tabii aşağısı önemli Mert. Düşme potası sıkıntılı birazcık. Orada belirsiz şeyler var.
Evet. Abi orada Galatasaray büyük heyecan yaratıyor yani. Sırf Galatasaray heyecanı yeter orada lig sonuna kadar.
Aynen orada çok belirsiz şeyler var. Göztepe'ye yenilirse Galatasaray bu hafta çok farklı şeyler konuşulabilir. Torrent gidebilir. Torrent'e tazminat ödenecek mi ödenmeyecek mi? Başkan diyor.
Bu hafta Göztepe'yle mi Galatasaray'ın?
Evet evet büyük maç var.
Uf, maça bak.
Yani Galatasaray kazanırsa kendini bayağı bir atıyor mesela. yirmi dokuz otuz iki oldu. Bir on üçüncülüğe falan atıyor kendini. Bir kurtarıyor bir nebze.
O zaman uzaklaşır. Ondan sonra bir maç daha kazanır.
Evet.
Oradan uzaklaşır.
Aynen. Ya Galatasaray'ın ihti...
Ama Göztepe'ye kaybedilirse dediğim gibi hem Dominik Torrent gider hem de küme mi düşüyor diye gene konuşmalar başlar.
Tabii. Ya Galatasaray'ın zaten ihtiyacı şöyle iki maç kalan kazansa Galatasaray kurtaracak kendini oradan. Aşağıdaki takımlar çünkü maç kazanamıyor ki hiç.
Evet. Evet, aşağılar çok kötü ya.
Rizespor, Altay, Yeni Malatya. Bunlar çok zor maç kazanıyor.
Yeni Malatya son beş maçın dördünü kaybetmiş. Bir, bir kere de berabere kalmış.
Ya Yeni Malatya
Altay beş maçın üçünü kaybetmiş. Bir berabere bir galibiyet. Ama Galatasaray'ın son beş maçına bak, aşağıdan da yana kalır bir yanı yok. beş maçın üçünü kaybetmiş, ikide beraberlik. E, Giresun beş maçın dört kayıp, bir beraberlik.
abi Ye- Yeni Malatya git Yeni Malatya gitti ya. Bence gitti. Zaten Yeni Malatya açıkçası gitmişti zaten.
Yeni Malatya gitti. Giresun gitti. Bak kimse inanmıyor da Giresun kesin gitti orada ve Yeni Malatya gitti.
Giresun gitti mi diyorsun?
Bak bu ikisi banko.
Sen neden Giresun diyorsun ya?
Geriye iki kişilik kota kaldı. Tamam mı orada?
Sen neden Giresun diyorsun?
Ne?
Sen niye Giresun gitti diyorsun? En iyi, en yüksek Giresun aralarında.
Abi Giresun oynayamıyor ya. Sezonun başında Giresun neredeydi? Sezonun ilk yarısı neredeyse yirminci sırada kapattı.
Ama bir ara seri yaptı.
Sonra bir anda Yeni Malatya bayrağı aldı eline de. <laughs> Yani saldı böyle.
Giresun ama Mert seri yapmıştı Giresun hatırlarsan. Bak bir ara bir toparladı.
Tamam, o seri gene bozuldu.
Yine bozuldu ama Altay nasıl kesin düşmedi abi?
Bak.
Altay kesin düştü bence.
Altıya da okeyim. Altıya da okeyim.
Altay düştü. Yeni Malatya düştü.
Ben üç tane de okeyim zaten. Giresun, Altay, Yeni Malatya kesin düştü gözüyle bakıyorum zaten. Bunda hemfikiriz.
Rize.
Rize inanmıyorum abi. Millet düştü diyor da ben inanmıyorum abi. Rize nereye düşüyor? Sen kadrosunu ya ben şu Rize'nin kadrosunu Rize maçında inceleyelim ya.
Abi kim var? Bir Gedson var ya.
Haftaya Galatasaray Rize maçı var ya.
Tamam.
Yedekleriyle birlikte inceleyelim. Hem Talat e, hocamız da olacak ya daha iyi anlar.
Mert. Mert.
Ama Rize'nin kadrosunda Gedson Fernandes var. Yedeklerinde yani acayip isim.
Bak.
Yedeklerinde Papis Cisse duruyor yedekte ya.
Bir, bir örnek verebilir miyim sana? Ligin beşincisi var bir tane.
Aha.
Defansif orta sahaları var.
Evet.
Josef de Souza, Atiba, Pjanic, Forvet Batshuayi, sağ açık Gezal, solda Larin, kalecisi Ersin, sağ bekte Rozier var.
Evet.
Bu takım ligin beşincisi.
<laughs> Aynen.
İnanabiliyor musun buna? Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çeken bir ekip kendisi.
Aynen.
Böyle de örnekleri var. Kadro. Bir de bakıyorsun Konyaspor gibi bir cüzi bir şeyle kurulmuş mütevazi bir takım.
Yok. Am
Ligin ikincisi.
evet aynen.
Kadroya bakmıyor her şey abi.
Ya yok okeyim ama gene de ben orada Rize'nin düş Rize düşeceğine Göztepe düşer.
Hani ben sana sadece muhalefet olsun diye değil, muhabbet ilerlesin diye yapıyorum. Yanlış anlamıyorsundur tabii.
Abi yok fark etmez. Dal ağzına geldiği gibi dal. Sağlı sollu kureşe vur. Hiç sorun değil. Ee, ama nasıl?
Ama Göztepe mi düşecek sence mesela? Göztepe mi düşer sence?
Bak ben orada tabloyu şöyle görmesini istiyorum izleyicilerimizin. Rize, Altay, Yeni Malatya. Üçü kümede düştü mü?
Hayır.
Orası ayrı bir küme grubu. Bak şimdi. Bir grup var.
Sen Giresun düştü diyorsun.
Yeni bir grup sayıyorum. Giresun, Göztepe, Galatasaray saymıyorum abi. Oradan kendi çıkartacaktır.
Aynen.
Ve orası iyice sıkışacak, tamam mı? Giresun, Göztepe, Kasımpaşa, Antalya ve sürpriz bir şekilde de Fatih Karagümrük. Çünkü Volkan Demirel geldikten sonra çok kötü bir duruma girdiler. Kaç saydım? beş takım mı altı mı? Giresun, Göztepe, Kasımpaşa, Antalya, Karagümrük. Beşli de orada bir küme var. Bu beşinden biri küme düşecek diyorum.
Ben
Ama Rize o beşliden çıkar diyorum.
ben de ben şöyle söylüyorum. Hani kim düşer tam bilemiyorum tabii ama Kasımpaşa kesin düşmeyecek ya. Kasımpaşa bence çok iyi top oynuyor ikinci yarıda.
Okey, tamam.
Kasımpaşa düşmez.
Ee, Rize'yi de çıkarttık. O zaman geriye oradan Karagümrük, Kasımpaşa, Göztepe. Ben Göztepe düşer diyorum abi buradan o zaman.
Kasımpaşa düşmez diyorum. İki İzmir takımı da gider diyorsun.
Evet yani.
Umarım olmaz. Ya ben Göztepe kalsın isterim. Yani Altay'da kalsın isterdim ama ne yazık ki olmadı. Birazcık da işte ek, nasıl diyelim Mert, sermayeye yönelik futbol.
Mustafa Denizli gittikten sonra zaten kimya tutmadı ya.
Ya futbol sermayeye döndüğü için Mert, böyle takımlarımız Süper Lig'e ilk çıktıkları zamanlarda çok zorlanabiliyorlar.
Evet.
E, parasal konular çok önemli ne yazık ki. Bundan dolayı da bilmiyorum, Altay'ın da işi çok zor. Yeni Malatya'nın da işi çok zor ki bence Yeni Malatyaspor direkt düştü yani. Ben önümüzdeki sezon bile Yeni Malatya'nın P T ikinci ligde ya birinci ligde daha doğrusu sıkıntılar yaşayabileceğini düşünüyorum. Hani oraya da domine edemez yani.
Evet. E, orada da küme düşebilir yani böyle giderse pataküte aşağı doğru gider yani freni patlamış damperli kamyon gibi.
Evet. Kötü. Durum durum hiç iyi gözükmüyor. Aynen, hiç iyi gözükmüyor durum.
Son sözcüklerini alalım. Yavaş yavaş finale geçelim. Be, be, yani futbolla ilgili, özellikle bu maçla ilgili söylenebilecek her şeyi söyledik. Ya bu maçın nezdinde diğer konulara değindik ama aslında o konular bu maçı e, işaret ediyor, selektör yapıyor. Çünkü bu maçta diğer maçları resmen kelebek etkisi. Herkes birbirini tutuyor şu anda.
Aynen.
Kim birinin üstüne basıp geçerse devam eder yoluna. Çok kritik yani.
Ya lig, lig şu şekilde, son olarak şunu söyleyeyim. Ligde şöyle bir durum var. Ben ayrı tutuyorum. Trabzonspor ve Konyaspor'u ayrı tutuyorum şu an için. Diğer kalan on sekiz takım arasında geçen bir lig var bence. Alt tarafta bir altı yedi takım kapışıyor. Orta sıralarda bir altı yedi takım kapışıyor. Buradan bir farklı bir sonuç çıkarsa belki Adana Demirspor Konyaspor'a yaklaşabilir. Onun dışında ben bu bölünmüşlüğün devam edeceğini düşünüyorum sezon sonuna kadar.
Anladım.
Trabzonspor şampiyon olur. Konyaspor ikinci olur diye düşünüyorum. Ufak bir ihtimal Adana Demirspor belki ikinci olur, Konyaspor üçüncü olur. Onun dışındaki aşağıdaki takımların ne olacağını kestirmek çok güç. Buradan iyi de bir maç olmasını diliyorum. Umarız zevkli bir maç olur.
İki takıma da başarılar diyoruz. Trabzonspor'u da tebrik ediyoruz gerçekten. Yani erkenden şampiyonluğunu ilan etmiş durumda.
Tabii ki.
Ee, bakalım buralar değişecek mi, heyecan gelecek mi?
Aynen öyle.
Büyük takımlara da tek bir sözüm var. Önümüzdeki sezona ee, bir Haziran itibariyle falan hazır olmaları lazım.
Planlamayı erken yapmaları lazım.
Yoksa önümüzdeki sezon da gider yani, öyle söyleyeyim. Bu iş böyle yürümez.
Aynen öyle.
Bunu da Talat Hoca olduğunda özellikle futbolun bu tarafına daha iyi e, eşelememiz gerekir yani.
Evet, süre de azaldı herhalde iyice.
Evet, sona geldik. Birazdan maçı ekrana vereceğiz. İzleyicilerimize de Alanyaspor, Trabzonspor maçını canlı bir şekilde izlemeleri istiyorsanız, ya yani izlemek istiyorsanız Mehmet Mert bir kanalımızdan, burası Mehmet Mert iki maç önü programlarımıza bekliyoruz. Mehmet Mert bir kanalında canlı maç yayınımızı bekliyoruz herkesi. Ee, oradan maçı canlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın değerli futbol severler. Hoşçakalın, görüşmek dileğiyle. Can Kızıl, görüşürüz o zaman. Kendine iyi bak. Haberleşiriz.
Görüşmek üzere. Enes kardeşim abone oldun gördük.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Selamlar herkese. Hoşçakalın.